Üçlü ilişkilerdeki durumlar ne diye. Kartlar bu soruya üçlü ilişkilerdeki durumla ilgili şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki burada hala daha mücadelenin devam ettiğini söylüyor ve bir türlü bir taraftan yana verilmediğini söylüyor. Ayrılanılmış, barışılmış tekrardan ve bir türlü bir vazgeçememezlik olduğunu söylüyor. Bu durumda karar vermesi gereken kişilerin aslında karar vermek istemediğini söylüyor ve bu durumun böyle devam etmesi gerektiğini söylüyor ve iki kişinin de onunla ilgili savaşmasından veya mücadele etmesinden mutluluk duyduğunu söylüyor. Şu anda daha hiçbir şekilde karar vermek istemediğini ve vermeyeceğini de tekrardan üstüne basarak kartlar sayesinde söylüyor ve bu durumda her iki tarafı da kaybetmek istemiyor ve bunu da sonuna kadar yaşamak istediğini söylüyor.